Neyi önleyeceklerdi? Yolsuzluğu önleyeceğiz dediler. Dediler biz yasakları önleyeceğiz dediler. Allah aşkına yolsuzluğu önlediler mi? Yoksulluğu önlediler mi? Yasakları önlediler mi? Şimdi Ardahan'ın vicdanına sesleniyorum. Ardahan'dan Türkiye'nin vicdanına sesleniyorum. Onlar ceplerini doldurdular. Kutu kutu değil, kasa kasa değil, kamyon kamyon götürdüler. Sadece başbakanın oğlunun evinde çıkan para 1 milyar dolar. 1 milyar dolar. Ardahan'ın vicdanına sesleniyorum. Dünyada hangi başbakanın oğlunun evinde 1 milyar dolar nakit para olur? 17 Aralık günü, 17 Aralık günü neyin olduğunu, neyin bittiğini artık Türkiye öğrendi. Sadece Türkiye değil, bütün dünya öğrendi. Şaibeli bir kişi oturuyor. Ama hemen buradan şunu söyleyeyim. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçen seçimlerde oy veren hiçbir yurttaşıma bir sözüm yok. Onlarla bunları ayırıyorum. O yurttaşlarımız demokrasinin gereği olarak gittiler sandığa. Oylarını kullandılar. Onların oyları analarının ak sütü kadar helal oylardır. Onlar dediler ki yolsuzluğu önleyeceğiz. O zaman buyurun önleyin dediler. Hırsızlığı önleyeceğiz. Buyurun önleyin dediler. 17 Aralık Şebi Arus, Mevlana'nın düğün gecesi. 17 Aralık'ta bütün gerçekler ortaya çıktı. 17 Aralık'ta bir hükümetin devleti nasıl soyduğu ortaya çıktı. 17 Aralık sabahında saat 8'i 2 geçe oğluna telefon ediyor. Oğlum bak diyor, dikkatli ol. Şu bakanların evlerinde arama yapılıyor. Rüşvet ve yolsuzluk araması yapılıyor. Sen evdeki paraları sıfırla diyor. Bilal oğlan anlamıyor önce. Babacığım, çünkü sabahın 8'i. Babacığım bir daha tekrar eder misin diyor. Bir daha anlatıyor. Ama diyor sen yapamazsın tek başına bunu. Şimdi sana Sümeyye'yi göndereceğim, kardeşini. Amcana haber ver, dayına haber ver, abine haber ver. Hep beraber paraları sıfırlayın. Olar ya polis orayı da basar. Ertesi gün Ertesi gün saat 10.58. 10.58. Dördüncü telefon. Oğlum diyor Bilal, paraları sıfırladınız mı? Babacığım diyor, bir miktar kaldı diyor. Ne kadar kaldı? 30 milyon avro kaldı. Şimdi Ardahanlı'nın vicdanına sesleniyorum. Ayın 30'unda sandığa gideceksiniz. Harama kimse ortak olmamalı. Helalden yana olmalıyız. Hangi bakanın, hangi başbakanın oğlunun evinde, Türkiye'de değil, bütün dünyada söylüyorum, 30 milyon avro kalır. Dağıtıyorsun ama 30 milyon kalıyor. Onu da babacığım diyor, akşama kadar bitireceğiz diyor. Üreticinin ne kadar zor durumda olduğunu da biliyorum. Bakınız mazot fiyatı. 5 liraya 1 litre mazot alıyorsunuz. İki büyük traktörün mazotla doldurup bir inek parası ediyor. Demeyecek misiniz ya arkadaş? Bana neden dünyanın en pahalı mazotunu satıyorsun? Sormayacak mıyız? Bakın gidelim. Gürcistan burada. Orada mazot kaç lira? 2 lira. Bizde kaç lira? 5 lira. Peki Ardahan'da yaşayan vatandaşlar bizim vatandaşımız değil mi Allah aşkına? Neden size 5 liraya satıyor? Malı onlar götürüyor, faturayı size kesiyorlar. Türkçesi budur. Hiç endişe etmeyin arkadaşlar. Onlar hayatta istifa etmezler. Çünkü istifa etmesi için bir adamda ardamarı olması lazım. Ardamarı olması lazım. Ben söylerim. Allah kimseyi yere bakar hale getirmesin. Çünkü utanma duygusu sadece insanlara özgüdür. Sadece insanlarda vardır utanma duygusu. Sen malı götüreceksin, devleti soyacaksın, çoluk çocuğunu zengin edeceksin. Öbür taraftan Ayaz bebek Konya'da soğuktan ölecek. Kübra bebek Samsun'da açlıktan ölecek.